Evet, sonunda rahat rahat evimi düzenleyebilirim ve burası artık benim özel üssüm be. Vallahi billahi artık kötülerle uğraşmama bir süre gerek yok arkadaşlar. Spider-Man'dir, odur budur, onlar halletsin arkadaşlar. Biz burada rahatımıza bakalım biraz ya. Vallahi billahi o Emirhan'ı yok ettiğimiz iyi oldu. Tabii ki de Emirhan'ın kötü hali. Onu yok ettiğimiz iyi oldu. Çünkü artık kocaman bir base bizim be. Şuna bakın, vallahi billahi mükemmel. Yemeğimiz burada oluyor. Hasat ediyorum, yemek yapıyorum oradan. Sonra diğer her şeyimiz hazır arkadaşlar. Ama şöyle bir eksik var ki burada laboratuvar yok düzgün. Burada bugün laboratuvar yapacağız ve gizli bir tane base yapacağız buranın içine. Orası da istediğim herhangi bir kahraman yapabileceğim bir tane base olacak arkadaşlar. Şu anda ben de tüm kahramanlar açık değil diye hatırlıyorum. Evet, bayağı bir şey açıkmış ama tüm kahramanlar açık değil. Şuna bakın. Mesela ben şu anda Riot'muş böyle Sonyverse. Bu çok değişik bir tane şey. Bunu da açmak isterim. Symbiotic Life Form mesela burada var. Bunu da açmak isterim ama çok zor arkadaşlar. Lunar Soil Kırı falan diyor. Bunların görevlerini yapmamız lazım bunları açmak için. Ama bunlar açık alanda duramaz arkadaşlar. Açık alanda duramayacağı için bunları alacağız ve bambaşka bir alana taşıyacağız. Ondan önce bize bir kazma lazım. Bir dakika, evde kazma var mıydı? Eve gideyim de bir kazma alayım. Allah kahretsin ya, ne kadar uzaktayım. Neyse gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi aldım hemen elmas kazmamı, odur budur. Ve burada bir tane yapı gördüm. Az önce videoyu durdurmadan önce buraya bir dikkat ettim de oğlum bu ne lan, bu yapı ne böyle? Bir dakika, bu yapıyı çok fazla araştırma isteği geldi şu an. Kaleye benziyor. Burada taht var, tamam. Burada ne var? Örs falan var, okey. Oğlum burası ne lan? Burayı ne yapmışlar? Allah Allah, tövbe tövbe. Oğlum bu ne alaka lan? Bakayım. Burada da o zırhlar falan var. Gardiyanların oku diyor. Su şişeleri falan. Neyse, fazla karışmayacağım arkadaşlar buraya. Buradan bir şeyler çıkabilir ama bilmiyorum. Hop birader, 2 dakika durduruyorum videoyu, dinle beni bak. Görüyorum o kadar izliyorsun, eğleniyorsun ama like attığını göremiyorum maalesef ki. Şöyle bir bakayım, gene like atmış mısın, atmamış mısın? Aha aha bak, like atmamışsın. Ben ne diyeceksin şimdi bana? Bak bir daha uyarmam ha. Bir daha uyarmam. Hemen like at, abone ol, yorum yap. Başlatıyorum videoyu. Hadi iyi seyirler diliyorum size. Şu anlık bir kalsın orası, umurumda değil. Şimdi şöyle bir hızlı bir şekilde gidelim ve evet geldik, mükemmel. Vallahi bile mükemmel. Burası ne bu arada? Gemilerin durması için bir yer mi? Sanırım öyle. Şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Nereye yapacağımızı bir kesinleştirelim artık. Şöyle geldik mesela. Gizli kapılarımız vardı sanırım zaten. Aynen. Şöyle bir gelelim. Mesela şuraya bir geçelim arkadaşlar. Buranın arkasını yaparız bence. Buranın arkasını yaparız ama ondan önce ben biraz bir blok aramam lazım ya. Vallahi bile blok aramam lazım. Çünkü bu envanterimde hiçbir blok yok arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Bize blok lazım. Bol bol. Bol bol blok lazım lan. Oğlum yüklenmiyor. O kadar hızlıyım ki arkadaşlar. Oyun yetişemiyor bana. Bu ne lan? Burada uçan ada var. Bu ne lan? Merhaba. Bu ne? Kömürler var yerde. Allah Allah, bir dakika, çok merak ettim. Bunun içinde ne olabilir? Bu ne? Merdivenler var. Burada zaten merdiven koymuş. Bir dakika. Lan bu ne lan? Bu ne lan? Antik kitap mı? Artık buna ihtiyacımız yok. Bunu arkamızda bırakmalıyız. Bunu kim bulursa Ultimate Komut bloğu, Ultimate blok umut Ultimate komut bloğunu kim bulursa kendisini ele geçirebilecek böyle gücü var falan diyor. Allah Allah, çözemedim arkadaşlar. İngilizcem bu kadar iyi değil de. Bir dakika, bu ne ki? Ben buna bassam ne olur? Yaratıcılığa geç. Ne? İçinde yazıyor. Gamemode 1 et. Sen ciddi misin? Yaratıcılığa geçiyormuş bu. <gasps> Aa, arkadaşlar yaratıcı kolyesinin başka bir versiyonunu bulduk. Allah kahretsin, mükemmel lan. Ama burayı kimseye göstermememiz lazım. Buraya gelen herkes yaratıcılığa geçebilir. Bir dakika, neyse neyse gidelim arkadaşlar. Umarım süreli falandır da başkası gelip oradan alırsa sıkıntı çıkmasın arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde adamıza gidelim. Oğlum çok iyi oldu lan. Oha. Denk gelişe bakın arkadaşlar. Bir dakika, adamımız nerede lan bizim? Ha, şurada kalmış, tamam. <laughs> Allah Allah, adamımızı unuttum ben bir an. Tamam, şimdi özel private adamıza geldik. Şöyle bir bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Burada bir tane, ooo, anam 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 anam. Bir dakika, burada arkadaşlar güzel bir yerler görüyorum. Bir saniye. Şöyle bir alalım arkadaşlar ve şunu şuraya bir koyalım. Bakalım, tak tak tak. Buraya bence güzel bir şeyler yapabiliriz. Harbiden arkadaşlar mükemmel lan burası. Bakın sanki burada bir yer varmış ve burada içeri girince de burası gizli, böyle şelalenin altında yerler olur ya, orası gibi. Oğlum çok iyi lan. Bir dakika, buranın daha da aşağısı var da orası işimize gelmez arkadaşlar. Orası saçma. Oraya gitmemiz saçma şu anlık. O yüzden gideceğiz, burayı kendimize özel dizayn edeceğiz. Tamamdır. Mükemmel. Vallahi bile aşırı şanslıyız arkadaşlar. Konuşamıyorum bazen. Bazen arkadaşlar konuşmayı unuttuğumu zannedebiliyorum. Konuşmayı unutmak çok kötü bir şey. Unutmuyorum ama kafam karışıyor ve yanlış cümleyi söyleyebiliyorum. Mesela araba diyeceksen, araba diyecekken, bak diyecekken ve diyecekseni aynı anda düşündüğüm için iki tanesini söyledim. Aynı anda gibi. Aynı. O yüzden arkadaşlar öyle garip oluyor. Örnek verirken yanlışlıkla örnek verdim. <laughs> Allah Allah. Neyse şöyle bir şuraları bir kazalım arkadaşlar. Buraları kendimiz ayarlayacağız. Şimdi şöyle kas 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 kas. Bence bu kadar yeterli midir? Yok ya, bu kadar. Burası bu kadar yeterli olmaz arkadaşlar. Burayı böyle yaptık da. Şimdi şöyle biraz da şu kenardan bir açalım arkadaşlar. Hop. Aç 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 aç. Tamamdır. Burası bizim ana base'imiz olacak. Tamam. Burada kozmiktir, odur budur, tüm yaratıkları falan şeyleri falan buradan yapacağız. Kıyafetleri. Tamam, güzel. Şu üst kısmı da biraz bir açalım şöyle arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Garip garip bir ses geldi arkadaşlar. Size geldi mi? Bana geldi de. Hayır, su geliyor. Hayır, bir dakika, su gelemez. Su geliyor. Tamam. Şimdi şöyle bir bakalım. Burayı da kapatabiliriz. Burası zaten gereksiz arkadaşlar. Burası bizim özel gizli bir gizli base'imiz artık. Hop, kapı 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 kapı. Burası gereksiz. Kenar kısım işimize yaramaz. Şöyle bir bakalım dışarıda nasıl gözüküyor. Hiç belli olmuyor. Vallahi bile hiç belli olmuyor. Buraya da bir tane kapı koyarız arkadaşlar. Daha çok belli olmaz. Şöyle bakalım nasıl kapılarımız var. Oo, kocaman kocaman kapılarımız var. Bir dakika. Double door var arkadaşlar. Şuradan door diyelim. Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu ne kadar büyük? Bu ne oğlum? Bir dakika. Bu başka bir şeymiş. Perdeler var. Perde istemiyorum ben. Ben kapı istiyorum. Aa bak. Bunlar olur. Tamam, bu olur. Bu olur. Bu olur değil mi? Aha. Vallahi billahi tam istediğim de buydu. Tamamdır. Şimdi sihirli baltamız peki işe yarıyor mu? Eğer ki sihirli baltamız işe yarıyorsa vallahi çok iyi olur ve oo, yarıyor sanırım. Bir saniye. Bakalım. Yarıyor mu? Bir dakika. Aa, yarıyormuş. Vallahi billahi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Vallahi billahi yarıyor lan. Oo, şaşırdım ve güzel oldu. Güzel oldu. Çok güzel oldu. O zaman şöyle yapsak mesela. Oy oy oy, bir saniye ama bunu istemiyorum ben. Stone brick istiyorum. Bir dakika. Stone bricks. Oluyor mu? Oldu. Vallahi billahi oldu.
Oğlum var ya, inanılmaz iyi oldu. Şimdi şöyle bir bunları koyalım. Buradan da gözüküyor aslında kapı, bu olmaz. Hayır. Bundan istiyorum ben. He. Bunu kopyalayınca elimize bu mu geliyor? Çok garip. Çok garip şeyim yani. Allah Allah. Neyse. Şöyle bir tavanı da bir kaplayalım. Tavanı ileriye kaplayabiliriz. Bence biraz bir değişiklik olsa arkadaşlar. Glowstone'u kaplayalım. Yani Glowstone. Evet. Türkçesini unuttum. Bakayım neymiş bu? Yo, Türkçesi de yazmayayım ki Türkçe kolay bir boydu. <laughs> Allah Allah arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz. Şöyle bir bakalım. Yanlara da şöyle kırmızı kırmızı şeylerden koyalım var ya. Üf çok iyi. Aslında bunları da koymaya gerek. Biz glowstone niye koyduk ya? Harbiden. Bir dakika. Tamam, böyle böyle çok tatlı oldu. Burası yanabilir ama yanmaz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz ve kozmik zırh yapıcıları koyacağız. Aynı anda iki tane zırh yapabiliyoruz. Hatta şöyle olalım ve ardından arkadaşlar lav koyalım şöyle lavlı. Oy oy oy, bak aklıma mükemmel bir fikir geldi. Bunu aldık ya. Tak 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 tak. Sonra şuradan da arkadaşlar bunu alacağız. Tamam mı? Bam bam. Allah kahretsin, bir dakika ne oluyor? Bam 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 bam. Mükemmel oldu, bir şey diyeyim mi? Şurada bir halledelim ve la, oyun donuyor. Oyun benim hızıma yetişemiyor. O kadar güzel şeyler yapıyorum ki. Şimdi tamamdır. Bunu da hazırladık arkadaşlar. Gidelim ve suite database'lerimizi nereye koyabiliriz onları bir düşünelim. Bir iki üç tane suite database koyacağım şuraya. Çünkü güzel dursun. Maksat güzel dursun arkadaşlar. Mesela şu ortaya şöyle şöyle koyalım. Aynen mantık. Şunları çok merak ettim. Suite Metro falan garip garip şeyler var. Mesela şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Bunlar ne işe yarıyor abi? Şöyle bakalım. Sağ tıkladık. Oo, bunlar ne lan? Suit Augmenter. Sen nesin? Suit Integrator. Mesela şunları koysam default. <gasps> Bir dakika. Bunların zırhını sen değiştirebiliyoruz. Neyse. Şöyle şuna bir bakalım. Bu ne işe yarıyormuş? Aha. <gasps> Aa! Zırhı bir şeyler. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. <gasps> Aa, bir dakika, bir şey buldum. Bir şey keşfettim. Bir şey keşfettim. Bir şey keşfettim. Bir şey keşfettim. Bir saniye. Bunu koyduk mesela. Dur. Gözlük koyabiliyormuşuz sadece. Bam. Ya bam. Bunu nasıl arttırıyoruz lan? Bir dakika, bunu arttırmam. Bir dakika, keşfedeceğim bunu. He, anladım şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle yapmamız lazım bizim. Şimdi bu suit augmentatorlardan şöyle mesela aldık. Bunu da aldık, tamam mı? Şunları hatta üstte bir atalım arkadaşlar. Tak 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 tak. Bunların hepsini aldık ya. Şimdi mesela bunu buraya attık. Bunu da buraya attık. Bunları buradan güçlen. Allah kahretsin, sen ciddi misin? Oh, oldu. Aha! Bir dakika. Bunlar nasıl yapılıyor peki? Bunları da keşfederiz bir saniye. İlk önce şunların bir gücünü arttırmak istiyorum arkadaşlar. İnanılmaz güçlendiriyor lan. Allah kahretsin. Bunu ben niye bu kadar geç öğrendim? Arkadaşlar şu an var ya, büyük ay kahraman adasında mükemmel güçlere uğraşacağız lan. Bunu keşfedeceğim ben. Bunu keşfedeceğim. Daha çok keşfedeceğim. Şöyle bir şunları bir açalım. Maxladık bir tanesini. Şimdi 4 seviye birlik yapalım şunları. Zıplamamızı falan arttırabiliyoruz arkadaşlar. Yumruk gücümüzü falan arttırabiliyoruz. Maxladık bir tanesi daha. Şimdi 4 seviyelik şunları da bir maxlayalım. Hop bam. Ve bunu da yaptık. Allah kahretsin, bunlar ne oldu böyle? Oy, tier 3 olmasına rağmen çok güzel bir şey oldu. Ben bu arada Mysterio'yu yapacağım arkadaşlar. Yani kahraman arasında Mysterio yapacağım. Bu arada ben anlamadım. Önceki bölümde arkadaşlar, önceki videoda ben kahraman şehri demek yerine büyücü şehri demişim. <laughs> Ben biraz gidiyor ya arada. Bakayım bunu yapabiliyoruz mu? Oh, bunu da yapabiliyoruz. Bunu yapabiliyoruz. Bunu da yapacağım. Bir dakika, bunu da yapacağım. Ve hepsini fullledim. Evet, Iron Man'imiz de artık full. Oğlum bu nasıl bir şeymiş lan? Cidden geç oldu ama güç olmadı. Harbiden geç oldu ama güç olmadı. Şimdi şöyle bir gidelim arkadaşlar. Bunu bir takalım. Sonra G'ye basalım ve bakalım daha mı yüksek zıplıyoruz?
Daha yüksek zıplayabiliyoruz şu an sanırım. Aynen. 2 blok yüksek zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Şuna bakın. Oğlum inanılmaz iyi. Vallahi billahi bunu keşfettiğimiz iyi oldu. Nasıl güçlere sahip oldu çünkü şu anda mesela. Bir bakalım. Mysterio bakalım. Koşma hızı arttırmış. Düşme rezistansı almışız arkadaşlar. <gasps> Bir şey diyeyim, inanılmaz şeyler. Vallahi billahi inanılmaz şeyler bunlar. Bunlar işimize baya baya yarayacak. Ben şimdi şöyle gidip bunu takmak istiyorum da. Mesela birinci seviyesi nasıl yapılıyormuş? Aşırı kolay. İkinci seviyesi yani biraz kolay. Tritium lazım gene. Üçüncü seviyesi için de sanırım benzer bir şey. Hani Gold Titanium'a çıkıyor ama bu sefer. Sonra da Vibranium ne oğlum? Vibranium'a çıkıyor. Sonra en yüksek seviyesi için Dwarf Star Alloy yazmış. Hani uzaya falan çıkmamız lazım olabilir. Bunlar ileri seviye. Bunlar iki seviye. Büyük ihtimal bunu da yapmak için de aynen. Bu bayağı ileri seviye arkadaşlar. Bir tıkımsa ama keşfedeceğiz, keşfedeceğiz. Bunu hala anlayamadım ama. Mesela gelsem şunu bıraksam ne olur? Default. Ben çözemedim. Neyse. Okey. Şimdi buranın yanından başka ne yapabiliriz? Bakalım. Aha, burada başka şeyler de var. Alloy Smeltery. Mesela bundan koyalım bir. Bununla da arkadaşlar mesela Titanium ve gold'u alıyoruz sanırım. Bakın şu an atıyorum biraz kafadan ama. Sonra da Blaze alıyoruz tamam mı? Blaze şu hop bam. Oluyor mu şimdi? Oluyor. Vallahi bile oluyor. Bir dakika. Vallahi bile oluyor. Bakalım şimdi ne olacak? Ve bam. Evet. Bir şey daha çözdük. Ve Dwarf yapmak için Raw Dwarf falan getirmemiz lazım. Bunda dünyada da yok. Star kim? Bu neye benziyor lan? Bir dakika. Dünyada çıkabiliyor mu şimdi bu? Dünyada çıkıyormuş lan bu. Ana, dünyada çıkıyormuş bu. Ben bunu araştıracağım arkadaşlar. Bakayım nasıl yapılıyorsun peki sen? Nasıl yapıyorsun abi? Titanium lazımmış. Aşırı kolay. Ben bunu yapacağım. Tamam. Çok çok kolay olacak arkadaşlar. Şöyle bakalım başka şey. Cosmic Treatment mi? Bu ne lan? Bu ne lan? Allah Allah. Oğlum süs mü lan bu? Allah Allah. Ben çözemedim bunu. Bir dakika, süs sanırım. Garip. Sen niye varsın? Allah aşkına sen niye varsın lan? Allah Allah. Bir dakika, ben bunu ama öyle çalışmadık. Şöyle mesela koyayım arkadaşlar. Bundan çalışırız. Koşarız arkadaşlar. Koş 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 dururuz. Bakalım başka neler var? Pizza falan var. Oo, mermi de bundan yapılıyormuş arkadaşlar. Bakalım. Sadece bu açık şu anda bize, mesela demir koyacağız. Aynen. Mesela demir alalım bir arkadaşlar. Ve buraya bir koyalım. Sonra da bir de kömür koyalım. Bakalım. Bam. Ama bir dakika. Aa, çok garip. Çok garip arkadaşlar. Neyse, kapa şunu, kapa. Ben bunu yavaş yavaş öğreneceğiz artık. Bu nasıl yapılıyormuş? Bu da kolaydır diye umuyorum. Kolay lan bu da. Harbiden kolay bir tık arkadaşlar. Kolay. Bakalım başka nasıl bloklarımız vardı. Uf, Nexus blokları inanılmaz. Aa, bunlar ne lan? Oğlum bu nasıl bloklar? Arkadaşlar aşık oldum bloklara. Şuna bakın. Şuna bakın. İlerledikçe kayıyor ayağımdan. Bakayım Eternium Infusion. Oğlum aşırı iyi bloklar var. Bakayım Unstable. Unstable Universe. Bir dakika bakayım. Başka da bir şey yok gibi gözüküyor. Aynen. İşime yarayacak başka da bir şey yok arkadaşlar. Ben şu anda inanılmaz iyi. İnanılmaz iyi, bir dakika. Şuraya şöyle bir düşelim şöyle şunları arkadaşlar. Güzel, mis gibi oldu, mis gibi. Şuraya da biraz bir weapon crate düşelim. Biraz da chest alalım arkadaşlar ve chestimizden şöyle bu chestin içine koyabildiğim kadar şöyle USB koyacağım. Bir tane aslında yeter de şöyle bir hop 5 tane bir olsun arkadaşlar. Cebimizde bir bulunsun. Sonra dwarf zaten vardı arkadaşlar. Bunlardan bir ekleyelim buraya. Tamam mı? Sonra da Sweet Core'dan da biraz bekleyelim. Burası bizim inimiz arkadaşlar. İn burası bundan sonra. İrrete sengen falan bunları da koyalım. Koyamadım. Hop bundan bayağı bir kopyalamamız lazım. Bunlar var ya inanılmaz işimize yarıyor çünkü. Hop kopyala kopyala. Sonra şu Eternium da işe yarıyordu arkadaşlar. Bam bam. Bunları da biraz bir kopyalayacağım.
Şunlardan kopyalayayım biraz daha. Tamam, okey. Şimdi başka ne alabiliyoruz? Bir de XP. XP ile alakalı bir şey koymamız lazım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Botla yazsam bence bir sürü çıkar arkadaşlar. Aynen. Bundan lazım bana. Bundan bir sürü koyacağım var ya. Bundan birazcık fazla koymam lazım. Çünkü XP çok lazım oluyor arkadaşlar bize. Ve XP ile beraber yeni karakterler açabiliyoruz. O yüzden fazla lazım oluyor bize. Hop şöyle bir alalım şunları. Allah, yanlış şey kopyaladım. Neyse bir şey olmaz. Şundan biraz daha kopyalamak istiyorum. Tamamdır. Mükemmel oldu. Artık mükemmel, korunaklı, fazla korunaklı olmasa da gizli base'imiz hazır. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim ve buradan bir çıkalım. İşte mi hızlandık lan? Bakın zıplamamız arttı. Bayağı arttı zıplamamız bu arada. Bayağı bayağı. Normalde bu kadar zıplamazdı bu. Ve uçma hızımız da artmış gibi gözüküyor biraz. Aynen. Başka neyimiz artmış? Saldırı şeyimiz artmıştı. Hasarımız aynen. Aşırı iyi arkadaşlar. Vallahi billahi ben kafama koydum. Her bir karakter, mesela şu an bende olan karakter ne mesela arkadaşlar? Rip Hunter vardı değil mi bende? Rip Hunter adlı bir tane karakter vardı. Şimdi şöyle bir gidelim. Rip Hunter bir alalım arkadaşlar. Tamam. Rip Hunter aldım da hepsi aynı değil mi? Yok. Ha, hepsi aynıymış. Okey. <laughs> Şuradan giyelim mesela Rip Hunter'ımızı. Bam, giydik. Evet. Göğsünü bir alalım. Sonra şuradan bir eşyalarımızı alalım. Ve buradan göğsüyü atalım. Oha, hiçbir şey açık değil. Bir seviye mesela şunları bir arttıralım. Bazıları max arasında sanırım. Yo, hayır. Bunu ne kadar arttırabiliyoruz mesela? Onu merak ettim arkadaşlar. Bunu eğer bayağı arttırabiliyorsak yani bu bile iyi yani. Ben bundan devam ederim o kadar. Bakalım. Bayağı arttırılıyor ha. Harbiden bayağı arttırılıyor. Bakın bir seviye daha arttırdım. Tamam. Bir daha arttırılıyor. Bir dakika, bir tanesi arttıramamışım lan. Bir tanesi arttıramamışım. Tamam. Arttım. Max sandım. Ah be. Hop bir tane daha max sandım. Bir tane daha max sandım. Bir tane daha. Hadi lan bir tanesi 5'e çıksın bari. Ah be. Oğlum hiçbirisi 5'e çıkmadı lan. Of. Neyse bir şey olmaz. Şöyle şunu tekrar bir takalım. Sonra şunları bir koyalım. Bir dakika, şimdi burada söver geçebiliyor muyum peki? Geçtim ama yarışa geçemiyorum sanırım tekrardan. Şimdi bayağı yüksek zıplıyoruz artık öncekinden var ya. Normalde arkadaşlar diğerinde o kadar yüksek zıplayamıyorduk. Hatta şu kapıyı da bir kapatayım da arkadaşlar. Kapıyı kapatmayı unutmayalım ya. Bir yerden gelirken kapıyı kapat. Çık lan çık. Çıkılmıyor. He, çıktı. Tamam. Oy. Bu bayağı fazla zıplanıyor lan. Oha. Normalde bu kadar zıplanmaz arkadaşlar. 1.5 blok falan zıplanabiliyordu ve inanılmaz fazla olmuş lan. Bu 3 bloğa çıkıyor nerede? Baksanıza 3 bloğa çıkıyor. Neredeyse harika. Direkt 3 bloğa çıkıyor. Oha. Çok iyi. Neyse tamam. Ve hasar alma şeyi falan da azaldı. Yüksekten düşünce bam. Hasar almadım mesela. Oha. Daha yüksekten düşsem bile hasar almayacağım. <gasps> Arkadaşlar bu Rip Hunter'ı fullleyeceğiz. Yakında fullleyeceğiz yakında. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelebiliriz. Eğer ki daha çok böyle videoları izlemek istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda çıkan karta tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz ve bana destek olabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun. Bay bay.